Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel Mutfağıma hoş geldiniz. Her şeyin gönlünüzce olacağı, sağlık, huzur, mutluluk dolu, bereket dolu güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle bugünkü paylaşımımda Hasanpaşa köftesinin yapımını paylaşacağım sizlerle. Biz çok beğeniyoruz. Umarım siz de beğenir, severek tüketirsiniz. Dilerseniz hep birlikte mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine kıymamı koydum. Üzerine soğan ve sarımsağı ilave ediyorum. İkisini beraber rendelemiştim ben. Yumurtasını ve ekmek içini ilave edeceğim. Arkadaşlar, ekmek içi için normal zamanda bayatlayan ekmeklerinizi iyice ovaladıktan sonra belli bir süre dışarıda hafif kurumaya bırakıp daha sonra buzdolabı poşetine koyarak buzlukta muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman da elinizin altında hazır bulunmuş olacak. Maydanoz hariç tüm malzemeleri kattım. Şimdi iyice yoğuracağım. Bunlar iyice özleşsin öncelikle. En sonda şöyle bir tutam kadar maydanoz yeterli. Onu da kattıktan sonra hamur halinde birbirine yapışana kadar güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bunda yoğurma çok önemli çünkü. Köftelik kıymamı dolapta 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Biraz kendini toparladı. Şimdi mandalina büyüklüğünde parçalar alıp elimde iyice yoğuruyorum. Daha sonra yuvarlaklaştırıp baş parmağım yardımıyla çanak şekli vererek şekillendiriyorum. Belli bir aparat da kullanabilirsiniz bunun için. Limon sıkma aparatı kullanılıyor. Ama ben elde yapmayı tercih ediyorum. Çok daha kolay ve çok daha güzel şekil veriliyor bu şekilde. Bütün kıymamı aynı şekilde yapacağım. Bizim aile ferdi az olduğu için şöyle 7-8 tane falan çıkacak kadar ayarladım. Bu kıymadan o kadar çıkıyor ölçü olarak. Fırınımı da 200 derecede ayarladım. Isınıyor ve hiçbir işlem yapmadan direkt fırına veriyorum. Köftelerim pişerken ben de püresini hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Benim patateslerim bayağı bir soğumuş. Sıcak olarak kullanırsanız ezmesi ve püre haline getirmesi çok daha kolay olacaktır. Onun için önce dilimledim ben, daha kolay ezilsin diye. Hemen üzerine baharatlarını, bir yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım. Çok güzel lezzet veriyor çünkü. Ve yarım çay bardağı kadar da süt ilave ediyorum. Önce ezici yardımıyla biraz ezdikten sonra miksere geçeceğim.
Püremiz hazır oldu. Sosunu da hazırlayalım. Fırından mis gibi kokular geliyor. Zannediyorum köftelerimiz hazır çünkü. Şöyle salçasını, kırmızı toz biberini ve sıcak suyunu katıp iyice çözüyorum. Ve hemen fırına bakıyorum şimdi. Evet, mis kokular eşliğinde fırından çıkardım köftelerimi. Ve püreyi böyle bir aparatın içerisine koydum ben. Onunla sıkacağım. Ama çok rahatlıkla bir yemek kaşığıyla da doldurabilirsiniz. Evinizde varsa değerlendirin, yoksa da kaşık yardımıyla içini doldurup tepeleme olarak püreyi köftenin üzerine yerleştirmeniz yeterli arkadaşlar. Ben görüntüsü şekli güzel olsun diye bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hazırladığım sosu fırın kabımın tabanına dolduracak şekilde yayıyorum. Pürelere mümkün olduğu kadar değdirmeden, dökmeden tekrar fırına vereceğim ve püreler hafif kızarana kadar fırında tutacağım. Gördüğünüz gibi hafif pembeleşmiş patateslerin üzeri, pürelerin. Şimdi üzerine kaşarlarını koyuyorum. Ben dilim kaşar kullandım arkadaşlar. Normal kaşarı da rendeleyerek kaşık yardımıyla üzerine yerleştirebilirsiniz. Ve fırına vereceğim. Kaşarlar eriyip kızarana kadar bir 10 dakika kadar da tuttuktan sonra servise hazır hale gelmiş olacak. Hasanpaşa köftelerimiz hazır. Dilerseniz hemen sunuma geçelim. Ben yanına bir de şehriyeli pirinç pilavı yapmıştım. Onun eşliğinde servis etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ters çevirdim pilavımı ve Hasanpaşa köftelerimi de, of, inanın çok güzel olmuş. O kadar güzel peynirler erimiş ki gördüğünüz gibi uzanıyorlar. Koparmakta zorlanıyorum. Mis gibi de kokusu var. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Siz köftelerin görselini, güzelliğini izlerken ben de hatırlatmada bulunmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol tuşunu tıklamayı, yanındaki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim kanalımın büyümesi ve gelişmesi için çok çok değerli. Yorumlarında düşüncelerinizi, önerilerinizi belirtirseniz sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi sosu da son olarak üzerine ve pilavın üzerine gezdirdim. Çok güzel bir görseli oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet bal şeker olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki paylaşıma kadar her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.